Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Var bir playback yapaydınız amına koyayım. Zaten moralim bozuk.
Şarkıyı indirmemişler oğlum. Söyle de torrentten indirsinler lan. <laughs>
Şaka gibi ya. Vallahi bak ligin başlarında birincilik hayallerim vardı benim ya.
Birinci lig demek istedi herhalde. Güneşli günler, ücretsiz maç izleme, TRT Spor, Menemen Spor. <laughs> Hakikaten lan Menemen Spor diyor. Takım mı olur aminim ya?
Asıl böyle kaleci mi olur ya? Kedi gibi lan. Son dakikada iki penaltı kurtarmak nedir ya? He o bizim İsmail değil lan o. Ulan İsmail. He o zaman daha kolay olacak. Çünkü bu hafta var ya en büyük fantezilerimi sen üzerinde deneyeceğim ha. Hamsiye bak ya. Türlüğün en büyük testosteronu 3 santim. Gelmiş burada kobraya kafa tutuyor. Dua et kötü günümdeyim.
Sen bunu yenersin ya. Galatasaray'sın oğlum sen. Burada benden sonra en büyük taşlar senin. Yalan mı? Hı?
Neyse kazamız mübarek olsun. Vurduğumuz gol olsun. Trabzon Cimbom'un. Neyse maç sonu görüşelim.